Musa Kazım Karabekir 1882 yılında İstanbul'da doğdu. Mehmet Emin Paşa'nın oğludur. İlk öğrenimini İstanbul, Van, Harput ve Mekke'de tamamladıktan sonra 1896'da İstanbul Fatih Askeri Rüştiyesi'ni, 1899'da Kuleli Askeri İdadisi'ni, 1902'de Harbiye Mektebi'ni ve 1905'te de Erkan-ı Harbiye Mektebi'ni bitirerek yüzbaşı rütbesiyle orduya katıldı. 2 yıllık kıta stajını Manastır'da yaptı. İttihat ve Terakki'nin Manastır örgütünün kurulmasına katıldı. 1907'de Kolağası rütbesi alarak İstanbul Harbiye Mektebi Tabiye Öğretmen Vekilliğine atandı. İttihat ve Terakki İstanbul örgütünün kurulmasında görev aldı. İkinci Meşrutiyet'ten sonra Edirne'de 2. Ordu ve 3. Fırka Erkan-ı Harfliğine atandı. 31 Mart 1909 ayaklanmasında Hareket Ordusu'nda görev aldı. 1910 Arnavutluk ayaklanmasının bastırılması harekatında çalıştı. 14 Nisan 1912'de binbaşılığa yükseldi. Balkan Savaşı'nda Trakya Sınır Komiseri olarak görev yaptı. 1914'te kaymakam yani yarbay rütbesiyle 1. Kuvve-i Seferiye Komutanlığı sıfatıyla İran ve Ötesi harekatında görevlendirildi. Bir süre sonra İstanbul Kartal'da 14. Fırka Komutanlığı'na atandı ve Çanakkale'ye gönderildi. Kerevizdere'de Fransızlara karşı 3 ay savaştıktan sonra Miralaylığa yükseldi. Buradan İstanbul'da 1. Ordu Erkan-ı Harbiye Başkanlığı'na, sonra Galiçya'ya gidecek ordunun ve ardından Mareşal von der Goltz'un Erkan-ı Harbiye Başkanlığı'na atanarak Irak'a gitti. 1916'da Kutül Amare'yi kuşatan 18. Kolordu Komutanlığı'na getirildi ve burayı aldıktan sonra Irak'ta İngilizlerle çarpıştı. 1917'de Diyarbakır'daki 2. Kolordu Komutanlığı'na getirildi ve Van, Bitlis, Elazığ cephelerindeki 2. Ordu Komutanlığı'na vekalet etti. 1918'de Erzincan ve Erzurum'u Ermenilerden ve Ruslardan geri aldı. Ardından Sarıkamış, Kars ve Gümrü kalelerini ve Karaköse'yi kurtardı. Aynı yıl Mirliva yani tüm general oldu. Mondros Mütarekesi sırasında sadrazam olan Ahmet İzzet Paşa'nın Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisliği önerisini kabul etmeyerek Anadolu'da görev almak istedi. Önce Tekirdağ'daki 14. Kolordu Komutanlığı'na, ardından da Erzurum'daki 15. Kolordu Komutanlığı'na atanmasını sağlayarak Nisan 1919'da göreve başladı. Hazırlıkları yapılan Erzurum Kongresi'nin toplanmasında önemli rol oynadı. Kurtuluş Savaşı'nda Edirne Milletvekilliği ve Doğu Cephesi Komutanlığı yaptı. 15 Kasım 1920'de Ermeni ordusunu kesin olarak yendi. Ermeni hükümeti ile Ankara hükümeti adına Gümrü Anlaşması'nı imzaladı. Kars'ın alınmasıyla Ferikli'ye yani Kor Generalliğe yükseldi. Rus Sovyet Sosyalist Federe Cumhuriyeti ve Kafkasya hükümetleriyle Kars Antlaşması görüşmelerini yürüttü. Halk Partisi'nden ayrıldı. Kurtuluş Savaşı'nın bitiminden sonra 1. Ordu Müfettişliğine atandı. 1923'te İstanbul Milletvekili oldu. 1924'te TBMM'deki Dörtler grubunu destekledi. Ardından askerlikten ayrılarak Halk Fırkası'ndan istifa etti. 17 Kasım 1924'te kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın başkanlığına seçildi. Parti 3 Haziran 1925'te Şeyh Said ayaklanması nedeniyle kapatıldı. Karabekir, Mustafa Kemal Paşa'ya karşı yapılan İzmir suikasti ile ilgili görülerek bazı partililerle birlikte yargılandıysa da beraat etti. Siyasi hayatına 12 yıllık aradan sonra 6 Ocak 1939'da İstanbul Milletvekili olarak devam etti. 1946'da TBMM başkanlığına seçildi ve bu görevdeyken 26 Ocak 1948'de Ankara'da öldü.